Selamlar. Nasılsın, iyi misin? Keyfin yerinde mi? Umarım her şey yolundadır. Çünkü önemli duyurularım var. Bugün cuma. Bugün şimdi birkaç duyurum var. 1. Pazartesi günü. 18 Mart Pazartesi saat 18'de, yani akşam 6'da Enzo TV yeni konuyla Ege Arseven. Kendisinin bu kadar hakim olduğunu bilmiyordum ben, doğru söylemek gerekirse güreşe. Eskilerden beri hani o Fox zamanında başlamış, küçükken başlamış ve bir süre ara verdikten sonra geri dönmüş ve şu an aktif takip ediyor. Direkt yani her şeye hakim. Hoşuma gitti, çok keyifliydi. Valla güreş dışı futboldur, bir sürü konuda muhtemelen çok ortak noktamız var. Kendisiyle çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Belki ileriye dönük konuda bir şeyler daha yapmayı çok isterim. Haberiniz olsun, çok keyifli bir program oldu. Onu izlerseniz bir. İkincisi arkadaşlar, bugün Enzomania Kickoff yayını olacak. Saat 9'da akşam, kendi gününde kendi saatinde dedik. Enzomania Kickoff yayını şöyle bir şey. Haftaya Enzomania direkt başlıyor. 4. sezona başlıyoruz. Bir aksilik olmazsa. Enzomania Kickoff'ta da sizle beraber custom arenamızı, custom kemerlerimizi, custom güreşçileri falan indireceğiz. Birazcık bir şeyler deneriz, bakarız böyle. Isınma turu diyelim buna. Onu yapacağız. 3. Kick hesabı açtım. Enes Gönenç direkt. Kick.com/enesgonenç. <coughs> Gidin oraya. Takip edin. Çünkü bütün böyle yayıncıların hepsi oraya geçtiler falan ya böyle. Tabii ki biz hani sözleşmeli bir yayıncı falan değilim ben. Sadece deneyeceğim, merak ettim. SmackDown'u cumartesi günü orada izleme planım var. Bir sürü kişi muhtemelen Twitch'te bekleyecek ama lütfen oraya gidin. Bunu bir kere daha söyleyeyim. Oradan deneyeceğim çünkü. Bakalım nasıl olacak. Ha, olmazsa falan Twitch'ten devam ederiz yine. Bakacağım, merak ettim çünkü nasıl olacak diye, potansiyel nasıl. Onu bir deneyeceğim. Bunlar. Şimdi çok büyük. Çok büyük. Bak burada kim var? It's The Undertaker. Undertaker ile ilgili çok önemli haberler var. Bunlardan bir tanesi. Şimdi birazcık bekleteceğim size. Hemen onu açayım çünkü açmamışım. Bence keyifli. Undertaker bu arada, ben bunu açarken şöyle söyleyeyim. Kendisinin işte Six Feet Under falan podcast'i var ve herhalde güreş camiasında bu kadar çok şey hakim olup anlatacak çok şey olan en tepede 2-3 kişi varsa onlardan biridir The Undertaker. Piyasada hala bir şekilde bulunuyor. Hala buradan ekmek yiyor. Hala Undertaker karakteriyle bir şeyler yapabiliyor. Arabistan'da kupa falan verdi biliyorsunuz ki. Ya bence çok önemli bir figür. Güreş tarihinin en önemli figürlerinden. Bana göre zaten GOAT diye nitelendirebileceğimiz biri. Şimdi şunu açayım ben. Heh. Şimdi bakın burada. The Undertaker says it's hard to attending WWE events. Diyor ki hani WWE, ya bu da şey, kendi podcast'inden çıkan şeyler bunlar. Bir de şöyle bir olayı var. Şu an YouTube'da podcast'ten kesitleri görebiliyorsunuz. Ancak sitesinden Undertaker'ın üyelik paketleri var. Onları mesela aldığınız zaman 3 tane paketi var. Bir tanesi yine şey falan, yani en büyük paket 10 dolarlık paket. Ayda 10 dolar veriyorsunuz ve Undertaker'a soru sorma hakkınız falan var bu podcastler için. Tabi illa cevaplayacak diye bir şey yok.
Bir tanesi şey var mesela, erken izleme var. Hepsi bazılarında var zaten. Erkenden ulaşabiliyorsun Undertaker'ın podcastlerine ve orada ulaşanlar şu an bunu söylediler. Ben de o yüzden günü geçmesin diye direkt gününde bunu atacağım size. Şimdi bakın, Undertaker demiş ki WWE eventlerine gitmek benim için çok zor. Çünkü orada oldukça diyor ringe geri dönmek için böyle bir iç böyle gıdıklanıyorum diyor, anladın mı? İç diyor böyle yani o kaşınıyorum böyle, ulan geri dönmem lazım falan diye. Ya bir kere Undertaker never say never dediğine göre kesinlikle dönecek. Ve zaten işin içinde eğer para varsa, Arap Show bilmem neyse kesin döner. Bunu zaten biliyoruz. Ya Shawn Michaels geri döndü mesela. Herif emekliliğinden geri dönmüştü. Undertaker da bunu niye yapmasın ama şöyle bir şey var. En azından Hall of Fame olduğu zaman tamam emekli oldu bilmem ne, Hall of Fame oldu ve Hall of Fame olduğunda direkt dedi ki never say never dedi. Üzerinde şeyini giydi bir de yani düşünün. Ben Undertaker'ı ilerleyen yıllarda güreş konusunda belki bir iki kere görebiliriz ama onun dışında çok göreceğimizi düşünüyorum. Bir şekilde gelecektir yani, oralarda olacaktır. Mesela WrestleMania 40'ta kesinlikle orada olması gereken isimlerden biri. Çünkü eğer the biggest WrestleMania of all time diyorsanız, tüm zamanların en büyük WrestleMania'sı, orada en büyük güreşçilerinin işte Hogan'dır, Undertaker'dır, Cena, bunları falan getirmen gerekiyor. Orada bir şekilde olmaları gerekiyor bence. Çok da güzel olur. Yani sonuçta hiçbir iş olmasa bile düşünsene, gel hadi şurada bir 10 dakika görün. Ne olacak yani, 10 dakika bile değil. 5 dakika görün. Belki 1 dakika arka alanda bir görün. Bunu demek için bile gelebilir. Undertaker'ın ben bir şekilde ileride göreceğimizi düşünüyorum. Maç kesinlikle göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü never say never boşuna denmez. Asıl şimdi önemli noktalardan bir tanesi şu. Bak bir de şu muhabbet var. Çok zorlandı yani Undertaker diyor bakın burada. Retirement. Emeklilik Undertaker işte ruhumda bir delik oluşturdu falan demiş. Abi nasıl oluşturmasın, anladın mı? Sen yıllarca güreştin ya. Yıllarca sürekli, tabii ki hani arada sakatlıklar bilmem ne falan ama hani Undertaker belli bir yaştan sonra full time aktif güreşmese bile bir şekilde hep oralardaydı yani. Mesela Fox zamanı izleyenler bilir, Undertaker full time takılıyordu. Çok da iyiydi. Kemeri vardı, World Heavyweight şampiyonuydu. İşte o dönemlerden sonra, o kemer falan gittikten sonra Undertaker artık WrestleMania'daki o büyük olaylarıyla daha çok anılmaya başladı. Çünkü seri artık iyice ilerlemişti. Ve işte 2011 sonrası böyle büyük feudlarda artık büyük birileriyle ya da birilerine işte yükseltme falan diyeceksiniz ama WrestleMania'da hepsini takır takır yeniyordu yani Brock Lesnar'a kadar. Ondan sonrasında da keza yendi Roman'a kadar. Yine Roman arada bir durak oldu. Undertaker bambaşka bir şey evrildi. Şimdi bakın şu çok önemli. Undertaker'ın söylediği bir söz var. Undertaker diyor ki eğer Sting emekli olmasaydı gerçekten onunla maç yapmayı isterdim dedi. Ve keza Sting de bakın şurada tıklayayım hatta açılacak. Sting Gerçekten de bu maçı istedi. Sting says he could have ended career with match against Undertaker. Kariyerini Undertaker'la yapacağı bir maçta sonlandırmayı çok istemiş. Bu zaten konuşulmuş yani. Ya gerçekten de eline fırsat geldi. Yani Sting benim çocukluk kahramanımdır. Çocukluk idolüm, idol de denemez. Çocukluk favorimdir. Onun Undertaker'la maç yapması, iki böyle o karanlık karakter falan, o şey gibiydi. Hani WWE ve WCW'da o iki büyük yakın birbirine olan karakterin maç yapması büyük bir hayaldi. Büyük bir dream match. Yani WWE güreş tarihinde kime sorsanız bir dream match söyleyin falan diye bu maçı söyleyeceklerin sayısı çok fazla bu arada. Ve bu ellerin hatta avuçlarındaydı. <coughs> Mesela WrestleMania 31'de bunu yapabilirdiniz. Yapmadılar. Farklı şeyler yaptı. Ha, benim hoşuma gitti mi? Gitti. Çünkü DX, NWO falan olayları. Ancak işte Undertaker'la Sting'i bir daha asla yapamayabilirdiniz. Ancak şimdi mesela şu an Undertaker demekli oldu, Sting demekli oldu. Ben ikisinin de rahat duracağını düşünmüyorum. Bak, ilerleyen dönemlerde mevzu bahis biraz da para olduğu zaman, böyle büyük para falan verirlerse neden maça çıkmasınlar? Bak, insanlar bunu eleştiriyor. Ya işte para verdiler de şu an günümüzde mesela. Hazır bak Kick falan da dedik ya. Şimdi Kick'e bir sürü yayıncı geçti, değil mi? Mantık ne burada? Başta para. Ya bu utanılması gereken, mantıksız bir şey falan değil. Tam tersi en mantıklısı. Türkiye'de Twitch zaten yayıncısına. Ben diyorum Twitch'te benim 200 abonem vardı. 200 aboneden ben 400 lira kazandım yani. Yani ne yapabilirim ben ayda 400 liraya nasıl geçinebilirim? Anladın mı? O yüzden büyük yayıncılarda tamam bunun payı daha yüksek ama yine az kazanıyorlardı. Ya Kick'te dedi baba gel dedi, ben piyasaya giriyorum dedi. Size bu kadar bu kadar işte bilmem kaç bin dolar kontratlar, sözleşmeler yapıldı. Elbette gider yani. Ve burada da bu adamlar emekliyken tak diye mesela bir para verilirse, bir şey olursa bu adamlar döner. Ha beraber ortak bir maçta mı buluşurlar zannetmiyorum. Ama hem Undertaker Sting'e hem de Sting Undertaker'a bunları söylemesi benim için çok mutluluk verici bir şey. Sonuçta bu düşünülmüş yani, anladın mı? Hep kafalarda varmış yani. Undertaker'da işte bakın, The Undertaker says Sting's retirement ruined him coming back for one more match. Bir maç daha hani. Undertaker bir maç daha yapmak istiyordu ama Sting'in emekliliği bunu batırdı diyor. Sting'le olması pek mümkün değil. Sting Undertaker'la maç yapıp emekli olmak güzel olurdu dedi. Ben karışmıyorum, ben bir şey demiyorum. Ama bir detay daha vardı şu an aklıma gelmeyen. Undertaker illa bir maç planlıyor zaten kafasında ama şöyle bir şey ya. Bu maçı görmek çok güzel olurdu. Gerçekten. Ama dediğim gibi ben Undertaker'ın kesinlikle ilerleyen dönemlerde güreşeceğini düşünüyorum. Bir kere bir kere fark etmez, o olacaktır. Ama en önemli olay, Pro Wrestling Studio'da Yağız da dedi. Bunu birkaç kere söyledi. Abi Undertaker'a sinematik bir maç yazabilirsin mesela. Undertaker'ı direkt sokma hani patır patır. Sinematik maçta editleyerek meditleyerek falan. E bunu yaptın çok güzel AJ Styles'la. Hatta pandemi döneminde birkaç kişiyle yaptın abi. En kralını yaptın ya. Bu bir sinematik maç değil, sinematik bir deneyim oldu yani.
Firefly Funhouse maçı nasıldı? Cena ile Bray Wyatt arasında muazzam bir deneyimdi yani. İşte böyle şeyleri yapabilirsin. Sinematik maç için yap, koy. Niye olmasın ki? Bunu pandemide yaptın, tamam. Daha uygun da ortam ama şu an böyle bir şey yapsan kimse o hayır, aa niye böyle oldu falan demez yani. Bence çok da güzel olabilir yani. Ha, tabii Undertaker'la Sting'i demiyorum şimdi, Sting. Yemekte oldu yine yani. Sting bir daha belki de hiç güreşmeyecek ama Undertaker böyle kaşınmaya başlamış. Ben WWE şovlarına gidince çok rahatsız oluyorum çünkü ringe dönmek istiyorum abi. O kokuyu tekrardan almak istiyorum falan demiş. Hoşuma gitmedi değil abi Undertaker çünkü ya. Üf, tabii ki büyük performans veremeyecek ama işte o yüzden bunun en büyük kurtarıcısı sinematik maç. Sinematik maçı koyarsın. Tak tak böyle editlerine meditlerine yaparsın. Ha, hiç izlemeyenler varsa gitsin WrestleMania 36. Undertaker, AJ Styles direkt izleyin. Çok keyifli, çok eğlenceli. Bir dizi, bir sinema şey izliyormuşsun gibi, anladın mı? Çok keyifliydi ya. Vallahi ben olsam bunu yapardım. Öyle. Bu da Undertaker'la ilgili, babayla ilgili, GOAT'la ilgili önemli bir haberdi. Bundan da bahsetmem gerekiyordu. Undertaker kaşınıyormuş ama hayırlısı diyelim bakalım. Ben kaçtım, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.